Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Ben Şahika. Umarım herkes çok iyidir, güzel, sağlıklı, sıhhatli bir günden geçiyordur inşallah. Bolluğunuz, bereketiniz her zaman daim olsun. Güzel dileklerle yine başlamak istedim arkadaşlar. Şimdi birlikte açılımımızı gerçekleştireceğiz sizlerle birlikte. Bugünkü konseptimiz niyet ettiğiniz kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Yani sizi nasıl birisi olarak görüyor? Ee, buna bakacağız. Siz onun gözünde nasıl birisiniz, aklınızdaki kişinin gözünde. Buna bakacağız arkadaşlar. Odaklanın lütfen. Aklınıza niyet ettiğiniz kişiye odaklanın. Birlikte bakalım. Bireysel danışmanlıklar için aşağıdaki profil linkimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Güzel değerlendirmeleriniz için çok çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için, hem sitedeki yorumlarınız için hem de kanalımızdaki yorumlarınız için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Enerjime enerji katıyorsunuz. Sizler sayesinde çok yüksek bir uyum da elde ediyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Peki, şükürler olsun. Bakalım. Niyet ettiğiniz kişi öncelikle şu an nasıl bir evreden geçiyor hayatına dair, buna bakmak istiyorum. Arkadaşlar, yeni başlangıçların eşiğinde olabilir bu kişi. Özellikle bir süredir sonuçlanmasını beklediği yeni başlangıçların eşiğinde. Yani ben bir süredir hani olmasını istiyordum, bekliyordum. Ee, yani ne zaman işte açılacak kapılar bana diye düşünüyordum. Artık açılmaya başladı. Ben de bu konudan dolayı çok memnunum. Çok da kendimi iyi hissediyorum açıkçası diyor arkadaşlar. Kendi hayatında sonuçlanmasını istediği ne kadar konusu varsa şu an gündeminde ve sonuçlanmaya e, devam ediyor. Özellikle mahkemesel bir süreci varsa burayla alakalı çok da güzel bir gelişme elde edebilecek potansiyelde birisi için aslında şu an beni dinliyorsunuz. Hukuksal süreçlerinde de güzel istediğini elde edebilecek birisinden bahsediyoruz şu aralar için özellikle arkadaşlar. Böylelikle çok daha iradeli bir alana yerleşiyor. Yani enerjisini toparlıyor. Her şey için motivasyonunu, hayattaki oluş halini güzel bir şekilde hizalama eğiliminde. Hayatında güzel köklü değişimler oluyor arkadaşlar. <clears throat> Affedersiniz. Yalnız burada bir hak edişi var aynı zamanda. Özellikle de arkadaşlar kendisi şu an hani biliyorsanız başka bir ilişki yaşadığına dair bir bilginiz varsa, hani böyle bir durumda olan birisi için dinliyorsanız bu ilişkisi hakkında da bir sonuçlanma elde edebilecek pozisyonda birisi olarak çıkıyor şu an kartlarda. Ama eğer bir ilişkisi olmayan birisi için dinliyorsanız arkadaşlar, o zaman da kendi hayatına dair çok köklü yeni oluşlara girmeye bu insan şu an davet ediliyor ve güzel sonuçlanmalar da elde eder hayatına dair, hem işinde hem arkadaş çevresinde güzel sonuçları da elde edebilecek pozisyonda duruyor. Peki bakalım size karşı hangi enerjiyi paylaşıyor? Nasıl bir enerjisi var?
Arkadaşlar, biraz belirsizlikler yaşıyor sizinle ilgili. Tam e, bu şu an e, gördüğüm kartı e, düşünürken kule e, düşünüyordum. Tam da o kart geldi. Belirsizlikler yaşıyor. Bu belirsizlikler kırılıyor arkadaşlar. Yani yerine yenilerinin gelmesi için, daha belirli bilgilerin gelmesi için belirsizliklerinin kırıldığını ve belirsiz durumların artık aranızda zayıfladığını, her şeyin daha çok görünür olmaya başlayacağı bir sürece girdiğinizi burada size e, itiraf edebilir aslında şu an kartlar. Ve size dair kalıplaşmış düşünceleri ya da olumlu ya da olumsuz önyargıları varsa bunların da yıkıldığını söyleyebilirim. Niyet ettiğiniz kişi bir ex partnerse, ya bir yaşanmışlığınız olan birisiyse arkadaşlar, geçmişte size karşı düşünceleri olumsuz yönde geliştiyse bunlar kesinlikle dağılıyor, bitiyor. Ama eğer beni yeni birisi için, bir flört ya da platonik olduğunuz birisi için dinliyorsanız arkadaşlar, kendi hayatındaki biraz önce söylediğim nihayetlenmeler sebebiyle size karşı da artık bir nihayetlenme eşiğinden geçiyor bu kişi. Yani her ne kadar kendi hayatında bir şeyler belirgin oluyorsa sizinle alakalı da belirsizlikler belirgin olmaya başlıyor bundan sonra arkadaşlar. Ve kendisini size karşı daha net düşünceleri kafasında döndürürken buluyor. Yani belirsizlikleri artık netleştiriyor. Buradaki ay kartı ve kule kartı birlikte kılıç kralı aslında bilmediği bilgilerin yeni bilgilerle birlikte düşüncelerinin dönüştüğünü, düşüncelerinin aslında birazcık daha iyi bir hale girdiğini söyleyebilirim. Ama burada sarsıcı bir etki var. Onda gerçekten böyle ex partner için dinliyorsanız kendi durumunuza göre alın arkadaşlar ama gerçekten de yüksek bir enerji ve iz bıraktığınız birisi için beni dinliyor olabilirsiniz. Bir yandan da bunu söylemek isterim. Peki sizi nasıl birisi olarak görüyor? Arkadaşlar gerçekten de bir kişinin, yani partnerinizin ya da sizi seven, sizi düşünen birisinin sizin için hayatında değişikliğe gidebileceğini, sizin böyle birisi olduğunuzu düşünüyor. Yani bir insan sizi kazanmak için hayatında bazı değişikliklere gider, bazı dönüşümlere gider. Çünkü sizi kazanmak demek o, o kişi için bir başarı olabilecek bir şey demek. Bu yönden de sizi beğeniyor ve zevklerine hitap eden bir e, birisi olduğunuzu düşünüyor. İki kart düştüğü için almıyorum. Zevklerine, heveslerine, arzularına hitap eden, çekici özelliklere sahip birisi olarak sizi bana görüyor ve tanımlıyor arkadaşlar. Gerçekten de sizinle bir anlaşma sağlanır, uzlaşma sağlanır, sizinle konuşulur, anlaşılır, güzel vakitler geçirilir. Mutabık olunur. Siz zaten yumuşak yapıdaki birisiniz. Yani nasıl desem aslı maslı kesim kesik birisi değilsiniz aslında. Kendinizi çok iyi ifade edebilen ve çözüm odaklı olabilecek birisiniz. Biraz da karakter olarak bu şekilde görüyor. E, kimileriniz arkadaşlar daha çok kumral, koyu kumral Kadınlar için söyleyeyim bunu. Koyu kumral, beni dinleyen bir eril enerjisi, eril, eril enerjisi birazcık daha açık kumral bir motifte geliyor. Ve onun zevklerine, dış görünüş olarak da zevklerine hitap eden tarzı bir yapınız var. Özellikle dudaklarınız ve bakış tarzınızı çok fazla beğeniyor. Sizi görünüş olarak da çok fazla çekici görüyor ve buluyor olabilir. Özellikle omuzlarından hafif biraz aşağıda saçları olan e, dişil enerjili arkadaşlarım için şunu söyleyebilirim ki bu saçların uzunluğu bir yerde sizin iç dünyanızı kamufle ediyor. Yani sizin saç uzunluğunuza bile bir anlam yükleyebilecek derecede sizden bir enerji alıyor. Dile gelse bunları, yani konuşsa bunları söyleyemeyecek e, durumda olabilir ama Kupa iki burada biraz kalpten gelen bir mesajı bize söylüyor. Yani nasıl? Kendisi içeride ne hissediyorsa, nasıl bir enerjiyse aslında şu an bu yansıyor. Hani gel beni bana anlat deseniz belki bu kadar size cümle kuramaz. Ben ama kalbinden gelenleri <clears throat> affedersiniz bir yerde size söylüyorum açıkçası. Ve bir potansiyelinizin olduğunu düşünüyor. Ex partneriniz için dinliyorsanız da bir potansiyelinizin, yani beraber bir ilişki kurabileceğinizi düşünüyor. E, platonik olduğunuz birisi için de ya da arkadaşınız için de dinliyorsanız fark etmez, yine sizde bir potansiyel olduğunu düşünüyor ve beraber bir ilişki kurabilecek yapıda birisi olduğunuzu, anlaşılabilir, uzlaşılabilir birisi olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Alımlı, çekici ve kendine güvenen, barışmak için, çözüm odaklı olmak için eteğin, yani elinden geleni esirgemeyen birisi olarak sizi görüyor ve tanımlıyor. Dediğim gibi dudak ve bakış tarzınız onu çok etkiliyor. Bazen nasıl baktığınızı bile algılayamıyor. Yani bu bakışın altında ne mana vardı, ne anlam vardı, o bakış neyi ifade ediyordu anlayamadım. Beni bir gizeme sürükledi ama bu gizem de bana çok çekici geldi diyor. Sizi böyle görüyor arkadaşlar. Ve evet, biraz sırlı görüyor. Yani gerçekten mana aleminde sanki bir anlaşmanız, bir kontratınız varmış gibi. Ruhu sanki bir yerlerde sizi tanıyormuş gibi bir his içerisinde ve sanki e, öğretici bir pozisyonda sizi görüyor. Beni dinleyen kimileriniz bir danışman olabilir, bir öğretmen olabilir, bir konu hakkında ustalaşmış ve öğrencileri olan birisi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu yönünüzü de beğeniyor ama eğer böyle bir mesleğiniz yoksa siz normalde de maneviyat hakkında insanlara bilgi verebilir, insanların maneviyatı hakkında onları yol gösterebilecek bir ruha sahip olduğunuzu bir insan görüyor ve biliyor. Bu da ona iyi hissettiriyor. Ona da aslında bir öğretmen e, edasında olduğunuzu düşünüyor ve sizi böyle görüyor olabilir. Yani siz ona göre yol gösterebilecek bir ruhsunuz. Rehberlik edebilecek bir ruhsunuz. Bunu beğeniyor, takdir de ediyor içten içe. Ve evet, gerçekten <laughs> bakımlısınız, gerçekten alımlısınız. Yani kendinize bakmayı biliyorsunuz, fiziğinize, bakımınıza, dış görünüşünüze önem veriyorsunuz. Kendinizi hangi noktada parlatacağınızı biliyorsunuz. Kendinize en uygun kıyafeti seçip giyiniyorsunuz mesela. Kendinize en uygun makyajı işte dişil enerjili arkadaşlarım yapıyor. Ya da kendisine en uygun saç stilini buluyor, yapıyor. Beni dinleyen dişil enerjili arkadaşım.
Bu şekilde kendinizi nasıl iyi hissedeceksiniz ve kendinize gelecekten, kendinizi gelecekte de nasıl iyi hissedeceksiniz, o yönde kendinize hem maddede hem de manada yatırımlar yapıyorsunuz. Hem fiziğinize hem iş dünyanıza yatırımlar yapıyorsunuz. Bu da sizin auranızı parlatıyor ve bu kişinin çekim alanına girebiliyorsunuz. Aynı şekilde sizin e, o da sizin çekim alanınıza girebiliyor. Yani bir frekans uyuşması var burada. Birbirinize doğru çekiliyorsunuz arkadaşlar. Sebebi biraz bu. Onun bir e, kişide, karşı cinste beğenebileceği özelliklere sizler sahipsiniz. Bunları takdir ediyor ve bu noktada size çekiliyor. Aynı şekilde siz de e, beğenebileceğiniz özelliklere sahip olan birisi için beni dinliyor olabilirsiniz. Peki biraz da buradan bakalım nasıl görüyor sizi? Ay, kendini <laughs> attı arkadaşlar. Bazı noktalarda kederli ya da olumsuz düşüncelere sahip olabilecek, negatif düşüncelere sahip olabilecek e, birisi olarak düşünüyor. Yani her zaman pozitif olmadığınızı biliyor arkadaşlar. Yer yer negatifliklerinizin olabileceğini bu insan görüyor ve düşünüyor. Ancak sizinle sabırlı ve dengeli bir ilişki kurulabilir. Buna da çok emin. Yani sizle sadakat çerçevesinde bir ilişki kurulabilir. Ee, ancak ancak bir yandan da sizin zamanı kendinize göre çok iyi değerlendirebildiğinizi ve otoriter bir konumda olduğunuzu düşünüyor. Kimileriniz işlerinde bir patron, kimileriniz de kendi hayatının patronu. Yani hayatınıza kim girecek, kim çıkacak, zamanınızı neye harcayacaksınız, bunu çok iyi bilen bir yapıda olduğunuzu düşünüyor açıkçası ve şanslı birisiniz. Dileklerinizi gerçekleştirebilecek kuvvete ve frekansa sahipsiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Dileğinizle eş zamanlı olarak aynı titreşim alanına giriyorsunuz ve bu size aslında bir şans doğuruyor. Kaderinizde de güzel bir ilerlemeye sebebiyet veriyor. Yani her ne kadar yer yer negatif düşüncelere kapılabilecek birisi olarak sizi görse de aynı zamanda kendinden çok emin duruşu olan, bakımlı, özverili ve aynı zamanda özgüvenli birisi olarak sizi tanımlıyor. Dış görünüş olarak verdiğim detayları çok fazla beğenmiş olabilir. Aynı zamanda aura ve frekans olarak da bu insanı çektiğinizi görüyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar e, burası için bir soru sorayım mı diye şöyle bir düşünüyorum. Ama burası için şu an aslında yeterli arkadaşlar. Zaten konsept gereği de açılımı tamamladık. Herhangi bir soru gelirse şimdi soracağım. Ne söylemek istersin? Bu da çok içimden geldi. Evet <laughs> arkadaşlar, çok çekici buluyor sizi. Hani daha ne söyleyeyim, şurada para üçü aldın zaten Şahika diyor. Zaten benim gözümde diğer insanlara göre çok daha farklı ve cazibeli bir yapısı var. Hani benim hem duygularıma hitap eden bir hal hareketi var, hem de e, dürtülerime, heveslerime, arzularıma, içimde kaynayan o enerjiye hitap eden bir e, görüntüsü var. Ve gerçekten beğeniyorum ve ilgi göstermek istediğim birisi aslında bir, bir noktada hayatımda diyor. Sizi bu şekilde tanımlıyor ve görüyor. Sizden çok fazla etkilenmiş ve bakışlarınızı, mağrur tavırlarınızı, el, bilek, kol hareketlerinizi böyle çok zarif gören birisinden bahsediyoruz burada. Sizi baya baya beğenmiş birisinden bahsediyoruz aslında arkadaşlar. Bu şekilde görüyor sizi.
Umarım memnun kalmışsınızdır. Çok güzel bir bakım gerçekleştirdik. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Bireysel danışmanlıklar için e, benden danışmanlık alabilirsiniz. Bir konu hakkınızda kafanız karışıyorsa tavsiye alabilirsiniz. Kartların rehberliğine danışabiliriz arkadaşlar. Kullanmamı istediğiniz herhangi bir kart varsa tabii ki onu da bana iletebilirsiniz. Sizler için özel olarak o kartı da kullanırım arkadaşlar. Hizmet verebileceğim ve e, bilgisine güvendiğim, hazırlanış şekline güvendiğim bir kartsa. Bazı desteler yapılıyor ve çalışmıyor arkadaşlar. O hani internette, sos, sanal medyada e, kullanılan bazı desteler var. Böyle cicili bicili görünüyor ama alıyorsunuz elinize bir okuyucu olarak çalışmadığını görüyorsunuz. Çünkü size cevap vermiyor. Yani sadece ticari amaçlı hazırlanmış desteler de var. Ben onları tercih etmiyorum. Size doğru bilgi verebilmek için açıkçası. Bunlara da çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Bireysel danışmanlıklar için benden danışmanlık alabilirsiniz. Özel sorularınızı sorabilirsiniz. Aşağıda profil linkim mevcut. Sizlerle özel olarak ilgileniyor olacağım. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.